Arkadaşlar Günoşko odama hoş geldiniz. Odamda pek bir değişiklik yok ama geçen gün bu yatağı kendi başıma kurdum. Aslında görüntüleri vardı ama yanlışlıkla hepsini sildiğim için bugün yeniden buradayız. Yatağımın üstünde inanılmaz güzel böyle minnoş tülümüz vardı. Tülümüz düştü. Bugün ona yeni bir e, çivi gibi bir şey bakacağım. Bu şekilde ben yatağı kendim kurdum. Benim için inanılmaz gurur verici bir şey oldu. Çünkü tek başıma yaptım. Komodinimi zaten görmüştünüz. Şu an setup bu şekilde duruyor. Onun haricinde odada değişen hiçbir şey yok. Yakın bir zamanda şuraya bir kitaplık almayı düşünüyorum. Arkadaşlar ufak bir ev turu yapalım. Evde bazı ufak tefek değişen şeyler oldu. Mesela buraya bu tabloyu astık. Şu an burası hala dağınık, istediğimiz gibi yapmadık ama birazcık daha zamana ihtiyacımız var istediklerimizi almak için. Şu an bence olduğu gibi güzel görünüyor. Burası yine bildiğiniz gibi mutfak bölümümüz. Kısmen dağınık çünkü az önce kahvaltı yaptık. Dolabımızı minnoş minnoş şeylerle süsledik. Burada da olaylar bildiğiniz gibi. Burada bir e, eğlence köşemiz var. Geçenlerde Euphoria'nın Fashion Book'unu aldım ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. E, onun haricinde şu tabloyu arkadaşlar e, buraya asacağız. Bunu bugün gerçekleştirmeyi düşünüyoruz ama bilmiyorum yapabilecek miyiz. Bayağı büyük bir tablo çünkü ve ağır. Nasıl yapacağımızı tam olarak ben de bilmiyorum. Burayı göstermiş miydim hatırlamıyorum. Şu üstteki ikisini ben yaptım. Alttaki gezegenlere İlayda yaptı. Kapının girişine bu şekilde astık ve bence çok tatlı duruyor. Onun haricinde burası biliyorsunuz kahve içme köşemiz. Burası koltuğumuz, burası televizyonumuz. Hala düzgün bir televizyon sehpası almadık ve açıkçası gözümü rahatsız bile etmiyor. Onun dışında kapımızı göstereyim size. Kapımızda değişen tek şey böyle bir süs aldık. Burada da önceki evden benim aldığım paspas duruyor. Onun haricinde evde değişen bir şey yok. Bence ha şu çöp kutusunu aldık bu arada. Bence çok güzel bir çöp. Çöp kutusuna da yükselmezsin. Ama gerçekten bu normal çöp kutumuz, bu geri dönüşüm gayet bence güzel duruyor diye düşünüyorum. Şimdi sizlerle beraber dışarı çıkacağız. Planım birazcık havuz kenarında oturmak. Hava birazcık şu anda kapalı ve fırtınalı olma ihtimali de var. Ama birazcık havuz kenarında oturmak istiyorum. Orada üstü kapalı bir yer de var. Orada birazcık oturup dışarıda vakit geçirmek istiyorum. Yağmur yağarsa da yağmuru oradan izlerim diye düşünüyorum. Burada her zaman aşırı severek giydiğim vişneli tişörtüm. Ve bunu geçenlerde bir tane ikinci el dükkanından kaç dolara, beş altı dolara falan aldım. Böyle bir pantolon. Kendisini sevdim. Çok rahat. Şimdi altına da terlik giyeceğim. Ve beraber gideceğiz. Tabii ki gitmeden önce içkimizi hazırlıyoruz.
Ne yapıyoruz bu aralar? Gerçi Türkiye'deyken de çok seviyordum ama yeniden hatırladım diyebiliriz. Sprite'la vodkalı Sprite yapacağız. İnanılmaz kolay. Hiçbir şey koymanız gerekmiyor. Birazcık buz. Buzumuz tamam. Birazcık vodka. Bu böyle izin günümüzde kendimize şımartma kokteyli arkadaşlar. Ve birazcık da Sprite. Umarım patlamazsın. Uh, aa, patlayacak. <laughs> Of, her Sprite açtığımda böyle oluyor. Kim çalkalıyor bunları ya? Sprite dökelim. Kalite kontrol. Uuu, çok güzel olmuş. Burayı gece göstermiştik ama gündüz hiç gösterdik mi bilmiyorum. Ev burası. <laughs> Kapının numarasını kapatıyorum şu an. Böyle biz ikinci kattayız. Burada genellikle apartman kompleksleri bu şekilde villa gibi inşa etmişler. İçine de apartman olarak bölmüşler. Bir binada mesela dört kişi oturuyoruz biz. Böyle bir ağaçlık alanımız var. Ben sabahları Instagram'da yürüyüş zamanı falan gibi şeyler yazdığım zaman burada yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf bu şekilde. Doğayla iç içe. Bence çok güzel. Hava bu arada inanılmaz kapalı. Ama bir o kadar da nemli. Yani kapalı, yirmi sekiz derece ve nemli. Hava güneşli olmayınca inanılmaz depresif duruyor ama yine de bugün dışarı çıktığımız için kendimize gurur duyalım bence. Böyle herkesin kendi evleri var işte. Küçük küçük herkesin kendi hayatları. Şu an pantolon giydiğim için inanılmaz derecede pişman oldum. Hava inanılmaz nemli ve sıcak. Burada fireplace'in orada oturdum. Havuz alanı da burası. Beraber şimdi Euphoria Fashion Book'umuzu okuyacağız. Bakın şimdi Euphoria izleyenlere göstereyim. Bunu ben Türkiye'deyken de satın almak istemiştim ama çok pahalıydı. O zaman dolarla maaş <laughs> kazanmadığım için. Böyle Euphoria'daki tüm sahnelerde işte kıyafetlerin nerelerden inspiration aldıklarını, kıyafetleri nereden bulduklarını bu şekilde anlatıyor.
Ben inanılmaz zevkle okuyorum. Bunun haricinde de bir tane daha kitap serisi var. Onda da bölüm bölüm anlatıyor. Evet, siz de birazcık sohbet edeceğiz arkadaşlar. Aslında böyle e, burada yaşadığım şeyleri anlatan ve şu anda da her şeyle alakalı güncelleme yapan bir video çekmiştim. Sonra o videoyu kurguladım ve kurguladıktan sonra YouTube'a yüklerken yanlışlıkla videoyu sildim. <laughs> Bu yüzden o video ve o videonun içinde bazı görüntüler vardı. İşte eşyaları kamyonla taşırken falan. Taşınmayla alakalı e, paylaşmayı unuttuğum videolar vardı. Onlar falan da vardı. Onlar maalesef gittiler şu an. Elimizde yok o görüntüler. Birazcık üzücü bir durum oldu ama çok da önemli değil bence. Sadece yaşadığım zorlukları göstermek istemiştim size. Hayatımda ilk defa yatak kurdum ve tek başıma. Normalde mesela kutunun üzerinde iki kişi, e, tavsiye edilen iki kişi ve ortama bir saat falan sürüyor yapması yazıyor. Ben tek başıma yaptım ve bir buçuk saat falan sürdü ve şey hani böyle ayağımla yatağın başını tutup elimle vidalamaya <laughs> falan çalışıyorum. Çok saçmaydı. Ev arkadaşım niye yardım etmedi falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben bunu yaparken o işteydi. Ee, çalışma saatlerimiz tam tersi olduğu için İlayda'yla zor denk geliyoruz. O yüzden hani yatağımı hemen kendim yapmak istedim açıkçası. Sonuç olarak da bunu yapabileceğimi gördüğüm için çok mutluyum. Buraya geleli tam üç ay oldu. üç ayı birazcık geçti hatta. yüz gün falan, üç ay doksan günse buraya geleli yüz gün falan oldu. Ba-, İnanılmaz çok yüz gün deyince. Ama üç ay deyince de aslında yeni bir ülkeye gelip yeni bir işe adapte olmak, yeni bir kültüre adapte olmaya çalışmak baktığında inanılmaz kısa da bir süre aslında. Ama üç ay oldu ve ben üç ayda nihayet, e, alıştığımı düşünüyorum. Hani işteyken, e, herhangi bir şeyle alakalı eskisi gibi strese girmiyorum. Evde daha rahatım. Kendi evim, kendi düzenim, kendi odam var. E, işte sürekli yemek yapıyorum. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Otele de kendi yaptığım yemekleri götürüp orada sağlıklı bir şekilde beslenebiliyorum ki bu benim için önemli bir şey. Bunların olması gerçekten üç ayımı aldı ve bu, bu zamana gelene kadar inanılmaz derecede zorlandım. Bunları anlatıyorum çünkü belki işte bu programla ilgili de size daha böyle açıklayıcı şekilde videolar çekeceğim. Şu anda değil ama şu an hala, e, eğlencesindeyiz. Hala neler tecrübelediğimi göstermek istiyorum sizlere. Daha sonra detaylı bilgileri paylaşacağım. Ee, hani işte bu şekilde Amerika'ya gelmek isteyenler olabilir ya da gelip benim gibi aynı durumda olanlar olabilir. Bir şekilde birilerinin hayatlarına ulaştığımı düşünüyorum. Bu yüzden de bu videoları çekmeye ve konuşmaya devam ediyorum. Ayrıca bunları bu şekilde videolara dökmek bence gelecek için de çok güzel. Mesela şu anda geri dönüp bazenleri Erasmus videolarımı <laughs> falan izleyip böyle mutsuz olduğum zamanlarda mesela Erasmus videolarımı açıp izliyorum. O günleri tekrar yaşıyorum. Bu çok hoşuma giden bir durum. Şu anda da nihayet her şey güzel gitmeye başladığına göre artık güzel şeylerden bahsedebiliriz.
Gittiğimiz seyahatlerden bahsedebiliriz. Artık günlük rutinim normal bir rutin olmaya başladı gerçekten. Çünkü e, dediğim gibi işte düzenli bir şekilde işe gitme, izin günümde yoga yapma e, ya da işte havuz kenarında oturmak ya da işte yavaş yavaş ciddi anlamda arkadaş edinmeye başladım. Düzen, düzenli olarak görüştüğüm insanlar var. E, bu insanlarla vakit geçirmek birazcık daha bir yer, bir yere, olduğunuz yere ait olduğunuzu hissettiriyor sizi. Ya yaşadığım yer Amerika bile olsa e, yanında olan insanlar inanılmaz önemli. Çünkü ilk başta geldiğimde zaten baştaki videolarıma dönüp bakarsanız işteki insanlarla, arkadaş olmaya çalıştığım insanlarla sıkıntı yaşadığım için zaten inanılmaz derecede ekstra olarak, yani maalesef ki öyle oldu ama zorlanmıştım. Şu anda nihayet kendime başka bir arkadaş çevresi kurmayı başardım diyebilirim bence. Daha fazla insanlar da eklenir diye düşünüyorum ama şu anda e, yanımda olan insanlardan dolayı mutluyum. Daha sonra kimlerle tanışacağım, neler olacak, e, kendi hayatımla ilgili heyecan içerisindeyim aslında ve bu durum beni çok mutlu ediyor. Çünkü baştan beri zaten Amerika'ya gelip bu şekilde değişiklikler yaşamak için zaten genel olarak e, heyecanlıydım ve bence böyle olması gerekiyor. Keşke baştan beri hep böyle olsaydı. Ama işte bazen e, ne hayatın bize neler getireceğini bilmiyoruz sonuç olarak. Ben buraya gelirken de hiçbir şey bilmeden hani ne olacaksa her şeye açığım. Hani yeter ki farklı bir şeyler deneyimleyeyim, kendim için yaşayayım diyerek geldiğim için e, sıkıntı yok. Şimdi geçenlerde Instagram'da paylaştığım yabancı bir tane video vardı. Onu Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. <laughs> Kendinizi çok karan, hayatınızın çok karanlık bir döneminde olduğunuzu düşündüğünüz o dönem belki de hayatınızın karanlık bir dönemi değildir. Belki de o dönem sizin bir tohum olduğunuz bir dönemdir. Toprakta gömülü bir tohum olduğunuz bir dönemdir. Ve aslında e, belki de yeniden bir bitkiye dönüşeceksinizdir. Bu inanılmaz güzel bir sözdü. Instagram'da görmüş olanlar vardır belki, bilmiyorum. Ben söyleyince böyle <laughs> etkisi biraz azalmış oluyor ama gerçekten doğru bir söz bence. Çünkü hayatınızın karanlık bir döneminde şekil A'da işte ben buraya ilk geldiğim zaman gerçekten çok zorlandım. Yani hiç beklemediğim bir şekilde zorlandım. Dedim ki yani bu böyle mi olacak gerçekten? Ben buraya geldim ne beklentilerle ve bu böyle mi olacak falan oldum. Olmuştum. Şimdi şimdi o dönemler geride kaldığı için, çünkü üç ay dile kolay, anlatabiliyor muyum? üç ay doksan gün yani. Bu doksan gün bilmiyorum yani, çok zor işte, her gün zor bir şeyler yaşarken doksan gün insana o kadar uzun geliyor ki.
Neyse. Şimdi arkadaşlıklarım konusunda daha temkinli ve daha mantıklı ve gerçekten ben kendim ne hissediyorsam o şekilde hareket ediyorum. Mesela artık hani ha işte bu insanlarla arkadaş olmanın çok eğlenceli görünüyorlar falan gibi değil de hani bu insanlar benim beklentimi karşılayabilecek mi? Benim istediğim değeri bana verebilecekler mi? Bu şekilde düşünmeye başladım ve e, bu birazcık bence olgunlaşma belirtisi. Çünkü normalde pek bu şekilde bakan birisi değilim. Hani böyle her şey eğlenceden ibaret gibi falan yaşıyordum hayatımda ama bazen öyle olmuyor gerçekten. Hayatınıza giren insanların enerjisi, hayata bakış açısı, her şeyleri çok önemli. Çünkü de, e, aslında siz e, çevrenizdeki en yakın üç kişinin ortalaması olmuş oluyorsunuz. O yüzden hayatınıza aldığınız insanlar çok önemli. Neyse, uzatmayalım. Sonuç olarak iyi şeyler de oluyor. Hayatımın bu döneminde benimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım sizler de benim yaşayacağım şeyler için heyecanlısınızdır ve videolarımı heyecanla bekliyorsunuzdur. İnanılmaz bir yağmur bastırdı. Gerçi çok güzel, durun. Dışarı çıkıp size göstereyim. Çok güzel ama <laughs> biz bu yağmurda şimdi A V M'ye gideceğiz. Aldıklarımızı da size birazdan gösteririm. Arkadaşlar photo booth'ta İlayda ile fotoğraf çekindik. <laughs> Nasıl? <laughs> Ama kötü çıktık.
Aslında yok ya.
<laughs> Tamam.
Tatlı olmuş.
Bence tatlı.
<laughs> Evet.
Buzdolabına asarız. Gün batımı lambasını size gösterme şansım olmamıştı. Bakın böyle görünüyor. Çok güzel değil mi? Bu da lava, lava lambamız. Burada pek belli olmadı ama çok tatlı. Şimdi birazdan aldıklarımızı göstereceğiz size. Şimdi çok acıktık, yemek yapacağız. Ev arkadaşımla tanışın. İlayda!
Selam.
İlayda'yı daha önce gördünüz ama İlayda hiç bu şekilde oturup şey yapmamış.
Evet, daha önce konuşmamıştım.
Heyecanlandık mı?
Biraz.
Ay! <laughs> Çok güzel alışveriş yaptık. Aldıklarımızı göstereceğiz. Önce bir tane ikinci el dükkanına gittik. Aynen. Adı neydi?
Okay. Şimdi burasının adı Plato's Closet. Bu ikinci el mağazası daha çok gençler kullanıyor. Ee, güzel bir yanı hani kullanmadığın kıyafetleri onlara verebiliyorsun. Karşılığında sana para veriyorlar. Böylece hani daha modern kıyafetler bulabiliyorsun ikinci el olarak.
Biz de yaparız daha sonra. Neler aldık, neler.
Şöyle tatlı, şöyle göstereyim. Bir elbise bulduk. Arkası böyle lacivert.
Evet.
Şu detayı çok hoşuma gitti. Ondan sonra
Sonra ben böyle bir tane elbise buldum. İpek Aydın diye bağırdı. Hemen almak zorunda kaldım o yüzden.
Yine Play, Plato's Closet'tan şöyle mavi bir elbise buldum. Ee, yaz için çok uygun. Dışarı çıkmak için çok uygun. Bu da çok tatlı.
Bu arada fiyatlarını hiç söylemedik.
Evet.
Yazmıyor bile, bilmiyorum.
Bu sekiz dolar sadece.
Benim o diğer elbise on iki dolar almışım. Az önce gösterdiğim şeyin kaç dolar olduğunu bilmiyorum yalnız.
İki elbiseye de sekiz dolar almış. Toplam on altı dolar.
Bu gecenin benim için yıldızını gösterelim. Bunu İlayda buldu sağ olsun.
Oo, çok güzel. Evet.
Böyle bir elbise. Sırt dekoltemiz var.
Ama efsane oldu.
Gayet güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ve altı dolar. Dın dın dın. Tabii ki bunlar ikinci el olduğu için ucuzlar arkadaşlar.
Evet. Sonra A V M'ye gittik.
Aynen.
Jacksonville'de sadece bir tane A V M var büyük olarak. İsmi Avenues. Ama o da ölmek üzere. Burada çok büyük bir A V M şey kültürü yok.
Aynen. A V M'den Forever yirmi bir ünlü bir marka. Ben gelmeden önce de biliyordum ve gelmek istiyordum. O yüzden geldiğim için çok mutlu oldum. Böyle önden bağlamalı bir büstiyer aldım. Kendisini giymek için çok sabırsızlanıyorum. Bu indirimdeydi, on iki dolar. Sonra bir dolara biker short aldım bir tane. Bu, bu gecenin e, yıldızı bir dolar olduğu için ve giydim ve cuk oturdu direkt üstüme, o yüzden yaşasın. Sonra bir tane on beş dolara bir bikini üstü aldım. Böyle. Bu gecenin bir diğer yıldızı, en çok para verdiğim şey.
O çok güzel oldu.
Bir tane mayo aldım. Yıllar sonra mayo aldım arkadaşlar. Böyle.
Çok tatlı.
Aynen. Aldıklarım bu kadar.
Evet.
Bir de İlayda da bikini aldı. Ama başka bir yerden aldı o.
Ben de İpek bugün bana dedi ki mavi senin rengin, mavi sana çok yakışıyor. O yüzden dur, üstü bu mu? Üstü şöyle olan, açamadım. Bikini aldık. Altı da zaten şey takım olarak böyle.
Evet.
Evet.
Tatilimizde giyeceğiz.
Evet, bu hafta sonu.
Evet, bu hafta sonu siz de eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız beni takip edin çünkü gittiğim yeri orada görürsünüz. Oha, böyle bir şey de mi aldın?
Evet, bir tane de dayanamayıp kasada beklerken.
<laughs>
<laughs> Ama şöyle göstereyim, çok tatlı geldi bana.
Haberim yok.
Tam böyle yazlıkta hani takma bileklik.
Aynen, bileklik.
Evet.
Güle güle kullan arkadaşım.
Teşekkür ederim canım, sen de.
Şimdi yemek yapıyoruz. Sonra İlayda'nın odasını toplayacağız. Sonra uyuyacağız. Arkadaşlar bir süredir İlayda'nın odasını dekore edip birazcık düzenledik. Buraya böyle tarot duvar halıları. Ondan sonra burada efendime söyleyeyim çerçeveler şu an pek görünmüyor ışıktan dolayı ama birazcık göstermeye çalışayım size. Böyle.
Bakıyoruz efendim. Şu an her şey tam değil. Evimizde hiçbir şey tam değil. Bunu biliyoruz zaten. Bu şekilde astık. Burada aynamız var. <laughs> Sonra buraya yukarı sarmaşıklarımızı astık. Yani İlayda'nın sarmaşığını astık. Bu gibi şeyler. Nasıl anlatacağım ben de bilemedim şu an. Şurada da ufacık göstereyim. Pıçı pıçı pıçı. Dolabın <laughs> içini düzenledik. Burası da İlayda'nın odasını hiç görmemiştiniz galiba. Burası da böyle banyoya geliyor. İlayda. <laughs>